Selamünaleyküm değerli dostlar, kıymetli arkadaşlarım. İnşaatımıza devam ediyoruz. Canınız sıkılmasın diye öyle uzun uzun videolar çekmedim. Sadece şu teraziyi, kodu göstermeye çalışacağım size. İnşaatın terazisini. Ortadaki ipi görebiliyorsunuzdur. Evet. Bütün kolonların boyu şu şekilde size göstermeye çalışıyorum. Hepsi ipinde ve terazisinde. Eğer şu ortadaki kolon alçak veya yüksek olsaydı şuradan belli olurdu arkadaşlar, şu ipten. Bakın en baştaki kolonla bu kolonun boyu tam ipte ve hizasında. Yani bu demek oluyor ki bütün kolonlarımızın boyu aynı ebatta, aynı terazide, aynı kodda. Evet, dokuzuncu kolonumu da hazırladım. Şöyle üç en arkada, üç en başta, en önde ve en ortada üç tane kolonumu hazırladım. Diğerlerine beşer tane demir atmıştım. Bunlara altı yedi tane etrelerle beraber, ama şu merkez kolona, bu kolon evimizin en ortası arkadaşlar. Evimizin tam ortası. Şöyle uzaktan göstermeye çalışacağım. O kolon evimizin tam ortasında kaldığı için ben onu biraz daha fazla güçlendirdim. üç, altı, sekiz, dokuz, on tane demir bağladım buna. Şöyle göstereyim. Etrenin üstüne de bir kelepçe daha attım. Ters kelepçe. Yani şurası, şu köşe, bakın. Şu ipin köşesi inşaatımızın tam ortası. Bu üçünü de doldurduktan sonra betonlarını, bunların betonunu da doldurduktan sonra geriye sadece ve sadece altı tane kolonumuz kalıyor. Şöyle terazisine şuradan bir daha bakmak istiyorum. İpi de görüyorsunuz. Evet. Hepsi milimi milimine aynı hizada dostlar. Evet dostlar, bu kalan üç kolonumuzun da betonunu döküyoruz Allah'ın izniyle inşallah. Hava her zamanki gibi gene sıcak bu hafta maşallah, çok güzel gitti havalar. Bismillahirrahmanirrahim.
Bahsettiğim gibi dostlar, burası tam merkez bu kolon. Yani bu binanın tam ortası. O yüzden bu kolonu daha çok güçlendirdim. on tane bunda demir var. Yani bütün ana merkez, bütün yük buraya binecek. Şöyle bakalım uzaktan. Tam dediğim gibi binamızın ortası burası. Son kolonumuzu döküyoruz dostlar. Evet. Diğer ikisi de bitti. Bu üçüncüyü de bitiriyoruz Allah'ın izniyle. Lokanta tepsilerinden yaptığımız kolonlarımızı bugün üçüncüsünü de attık. Yani dokuzuncu bu aslında. üç, altı, dokuz tane şu ana kadar kolon yapmış olduk. En başta bunları yaptık. Sonra tam gönyesini alalım diye ön cepheyi yaptık. Sonra orta merkezi. Bugün de üç kolonun betonunu döktük. Evet, daha aşamalarımız çok var. Çok çalışmamız lazım. Şu an altı tane daha kolon yapacağız buraya. Dokuzuncu kolonumuzu da bitirdik Allah'ın izniyle. Şöyle bakalım. Hizasına da bakalım şuradan hep beraber, terazisine. Evet. Maşallah, gerçekten hepsi ipinde. Şimdi bu kolonlarımızı bugün döktük. Buraya üç tane daha atacağız. Ve buraya da üç tane daha kolon atacağız. Toplam on beş tane kolonumuz olacak. Ama şu aranın üç tane kolonunu iptal etme durumum var. Çünkü fuzili olacak. Şuraya zaten altı tanesinin üstüne konteyner oturacak tam buraya. Konteynerin zaten biliyorsunuz alt şase demirleri çok sağlam, çok sağlıklı. Ee, yani fazla kolona gerek yok. Şu arayı sundurma yapacağımız için burası esneyebilir. Onun için buraya üç tane daha atacağız. Ee, son attığımız üç kolonumuzun da kalıplarını söktüm. Ee, yeni yerlerine e, şu şekilde koydum. Biraz sonra onların da montajını yapıp yerlerine yerleştireceğim. Şu an dokuz tane kolonumuz hazır.
Üç tane daha kolon dökeceğiz. Ondan sonra da konteynerimizi koyup işimize devam edeceğiz inşallah. Şuradan da bakalım. Bu zaten yaş, bunlar belli oluyor. Ee, işte bugün biraz önce bunları söktüm. Şöyle terazisine bakalım yukarıdan aşağıya doğru. Daha çaprazdan daha rahat belli olur. Evet arkadaşlar, ipimizi de görüyoruz. Kolonlarımız tam terazide. Hadi devam edelim bakalım. Biliyorsunuz e, lokanta tepsilerinden yaptık biz bu. E, izleyen arkadaşlarımız biliyorlar. Kolonları lokanta, lokanta tepsilerinden yaptık. Bunları birer kutucuk hale getirdik çıtalarla, vidalarla. Yanık yağla da yağladık. Ve şu ana kadar da dokuz tane kolonumuzun betonunu döktük, kalıbını da söktük arkadaşlar. Hadi bakalım. Durmakla iş bitmez, çalışmaya devam. Evet dostlar, son kolonlarımızın da betonlarını döküyoruz. Başladık Allah'ın izniyle. Toplamda dört, sekiz, on iki kolon yaptık. Ee, şu üçü kaldı işte. Şimdi bunların da betonlarını döküyoruz. Son betonlarımız. Ee, biraz önce anlatmıştım. Bu konteynerin altına şuraya üç tane fuzuli kolon atmama kararı aldım. Çünkü konteynerin altı zaten çok sağlam. Şaseleri ve demirleri gerçekten çok kaliteli kullanılmış. Esne, esneme payı mümkün değil. Şu kolondan bu taraf sundurma olacağı için bunu kendimiz yapacağız. Esneme olmasın diye o üç kolonu iptal ettim. Buraya üç kolon yaptım. Tepsilerimizle biliyorsunuz yaptık kolonlarımızı lokanta tepsileriyle. Ee, beşer tane demir ve etre demiriyle beraber e, bağlantısını da yaptık. Şimdi son betonlarımızı da atıyoruz Allah'ın izniyle. Bundan sonra da zaten biliyorsunuz konteynerimiz gelecek. Yüzü bu tarafa bakacak şekilde tam oraya konulacak, oturtulacak. O aşamayı da beraber izleyeceğiz dostlar. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Son kolonlarımızı dökmeye başladık dostlar. Allah'ın izniyle en baştan başlayalım.
Islayalım mı?
Isladım, ısladım. Isladım onları. Ya Allah, bismillah.
Kenarlardaki kolonlarda arkadaşlar beşer tane etreyle altı tane demir var. Ama ortadaki kolonlarda e, altışar tane, hatta en ortada on tane demirimiz var. Yani aslında fazla bir yük çekmeyecek ama biz yine de işimizi sağlama alalım dedik. Toplamda on iki tane kolonumuz oldu dostlar. Şu altı tanesine daha önce de bahsettim, konteyner binecek. Diğer altı tanesi sundurma tarafı olacak ama konteynerimiz, daha önce de anlattım kıymetli arkadaşlarım. Belki duymayan arkadaşlarımız olmuştur. Şu kolonların ortasına binecek. Yani burası merkez. Şu üç kolon buraya kadar konteyner, buradan bu tarafa sundurma olacak. Yani konteyner bu sınır, sınıra gelmeyecek, sıfırına gelmeyecek. Çünkü buradan gelen e, profillerimizi aynı zamanda bu kolonumuza da ve diğer kolonlarımıza da bindirmiş olacağız. Allah'a şükür e, ilk kolonumuzu yine doldurduk. Diğer kolonlarımızı da doldurmaya devam ediyoruz. Allah'a şükür son kolonlarımızı da bitirdik arkadaşlar. Şuradan şöyle uzaktan göstermek istiyorum sizlere. Bütün kolonlar görünecek şekilde. Evet, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane kolon yaptım. Şu aradaki betonları gören dostlar bunlar ne diye sorabilir. Bunları ben her ihtimale karşı alttan ileride esneme olursa diye şuradan arkadaşlar, ama profil bir demirle ama bir beş onla şuraya böyle kırk santimli bir direk dikmek için yaptım. dört tane yaptım bunlardan.
Yani bunlar da sayarsak on altı tane kolonumuz oldu. Ben on iki tane kolon yaptım. dört tane de her ihtimale karşı şu şuradan da göstermek istiyorum. Şuraya atacağımız profil eğer esnerse arkadaşlar, şu, şu mesafede esnerse buradan oraya kısa bir profil demirle kaynak yapıp destek vermek için buraya da gördüğünüz gibi çivilerden kaynak yapabilmek için çivi koydum betonların içine. Hepsinde var o çivilerden. Profil demir de yapabiliriz. beş on veya kısacık ona onlardan da şu ipimiz buradayken göstermek istiyorum. Şu ipin altına eğer şunu profil demir olarak düşünelim. Eğer bu yukarıdan basınca esnerse dostlar, hemen buradan buraya yaklaşık otuz beş santimlik bir direkle, profil direkle destek vereceğiz. Zaten buraya e, sekize pardon kırka seksen dediğimiz profil demir gelecek boydan boya. Ola ki burası esnedi. Hemen buradan buraya kısacık bir direk, bundan da aynı şekilde ve oradaki diğer iki betondan da aynı şekilde destek vermek için onları da yapmış oldum. Yani işimizi sağlama alıyoruz arkadaşlar. İleride toprağın üstüne direkt dikmektense e, toprak çökebilir, gevşeyebilir, esneyebilir, çamur olur, yağmur olur, su girer altına, yumuşar, direkt çöker. E, ya altına bir taş koymamız gerekiyordu. Ama bu taştan da sağlıklı oldu bu betonlar. Hemen bunların üstüne birer tane, dediğim gibi esneme olursa, olmazsa zaten kullanmayacağız. Yarın kolonlarımızı söküyoruz. Allah'ın izniyle inşallah hep beraber konteynerimizi buraya oturtuyoruz kıymetli arkadaşlarım.